Herkese merhaba, Kitap Felsefe'ye hoş geldiniz. Başlamadan hemen önce, eğer bu tarz içerikleri seviyorsanız kanala abone olmayı unutmayın, bize gerçekten çok yardımcı oluyor. Şimdi konumuza dalalım. Tanrı öldü, Marx öldü ve ben de kendimi pek iyi hissetmiyorum. Bu söz hem alaycı hem de inanılmaz derin, değil mi? İşte bu cümle, bugün mercek altına alacağımız absürt tiyatronun dev ismi, oyun yazarı Eugène Ionesco'nun içinde bulunduğu ruh halini belki de en iyi anlatan şey. Gelin bu sorgudaki adamın zihninin derinliklerine birlikte inelim.
İşte bu sancı, bu varoluşsal kriz, Ionesco'nun kendi kaleminden dökülen şu sözlerde en çıplak haliyle karşımıza çıkıyor. Kim olduğumu bilmiyorum, burada ne yaptığımı bilmiyorum. Düşünsenize, bu iki kısa cümle aslında onun o bitmek bilmeyen kişisel krizinin, o derin kaybolmuşluk hissinin tam da merkezinde yer alıyor.
Peki, ilk durağımız Bir Adam Sorguda. Bu sadece bir kitap adı değil, inanın bana. Bu, Ionesco'nun bütün hayatını özetleyen bir ruh hali. Yani sürekli kendi kimliğini, amacını, burada ne aradığını sorgulayan bir adamdan bahsediyoruz. Bitmeyen bir içsel mahkeme gibi. Ve bu belirsizlik hali öyle bir şey ki hayatının ve yazdığı her şeyin adeta iliklerine işlemiş. Kendi ağzıyla diyor ki, yaptığım ve yazdığım her şeye sadece yarım yamalak inandım. Yarım yamalak. Bu kelime aslında her şeyi anlatıyor. İçinde boğuştuğu o devasa boşluk, o beyhudelik hissi, işte bu kadar net bir itiraf.
E tabi, bu yarım kalmışlık hissi insanı nereye götürür? Kaçınılmaz olarak şu duyguya, her şey boşuna. Ionesco için kazandığı başarılar, şöhret, bunların hiçbiri bir şey ifade etmiyordu. Ve bu his, bu devasa boşluk, özellikle de sürekli gördüğü o tekinsiz rüyada ete kemiğe bürünüyordu. Şimdi rüyayı bir canlandırın gözünüzde. Ölmüş babası geliyor ve ondan hayatı boyunca yaptıklarını, o meşhur eserlerini göstermesini istiyor. Düşünsenize, bu adeta bir mirasının nihai yargılaması gibi bir an. Büyük bir beklenti var ve Ionesco babasına eserlerini göstermek için bir çekmece açıyor.
Ve çekmecenin içinden çıkanlar ne biliyor musunuz? Yarım yamalak başlanmış kağıtlar, karikatürler, sararmış yırtık pırtık kağıt parçaları. Kısacası hiçbir şey, koskoca bir hiç. İşte rüyanın vurduğu yer burası. Kendi gözünde tüm hayatı boyunca ürettiği her şey bomboş. Bundan daha acımasız bir özeleştiri olabilir mi?
Şimdi Ionesco'nun bu kişisel boşluk hissinden yola çıkıp biraz daha geniş bir pencereden bakalım. Çünkü ona göre bu durum sadece kendisine özgü bir kriz değil, bu bütün bir medeniyetin, temel inançlarını kaybetmiş bir toplumun krizi.
Ionesco'ya göre Batı medeniyetini ayakta tutan iki devasa sütun vardı ve ikisi de artık un ufak olmuştu. Bir tarafta din, paganizmi öldü diyor, yani eski inançlar, tapınaklar artık kimseye bir şey ifade etmiyor. Diğer tarafta ise Marksizm gibi büyük siyasi ideolojiler var ama Doğu'nun liderleri bile artık Marksizme inanmıyor diyor. Geriye sadece kaba bir güç ve sinizm kalmış. Bu iki sütun da yıkılınca geriye ne kalır? Devasa bir boşluk. Bu çöküşün, bu anlamsızlığın en çarpıcı özetini ise Ionesco, Stalin'e atfedilen bir sözde buluyor. Sonunda kazanan ölümdür. Düşünün, geleceği inşa etme vaadinde olan bir ideolojinin liderinden geldiği söylenen bir söz bu. Ionesco için bu tam bir şok. Eğer en sonunda ölüm kazanacaksa bütün o mücadele, bütün o devrimler hepsi ne içindi? İşte bu soru havada asılı kalıyor. Ve bu noktada kitabın ve Ionesco'nun düşüncesinin tam kalbine, yani angoisse kavramına geliyoruz. Türkçe'ye derin kaygı ya da sıkıntı diye çevirebiliriz ama tam karşılamıyor. Çünkü Ionesco için bu günlük endişelerimizden çok çok daha farklı bir şey. Bu adeta varoluşsal bir baş dönmesi. Ionesco bunu şöyle tarif ediyor. Angoisse yaşamak, bu dünyanın sınırının neredeyse ötesinde olmak demek. Yani bu psikolojik bir rahatsızlık falan değil, metafizik bir tecrübe. Şöyle düşünün, bir uçurumun kenarında duruyorsunuz ve altınızdaki boşluğa bakıyorsunuz. İşte o an, her şeyin sorgulandığı, varoluşun kendisinin anlamsız göründüğü o baş döndürücü andır, angoisse.
Peki bu derin kaygının, bu baş dönmesinin tam merkezinde ne var? Felsefenin belki de en temel sorusu, neden hiçbir şey yerine bir şeyler var? Bu soru Ionesco'yu dehşete düşürüyor. Neden mi? Çünkü bu sorunun bir cevabı yok ve cevapsızlığı aslında bütün varoluşumuzun ne kadar keyfi, ne kadar temelsiz, ne kadar pamuk ipliğine bağlı olduğunu yüzümüze çarpıyor.
İyi de madem din çöktü, ideolojiler iflas etti, İnsan neye tutunacak? Geriye ne kalıyor? Belki de sanat bir sığınaktır, ne dersiniz? İşte şimdi Ionesco'nun son umut kapısı olan sanata ve edebiyata nasıl baktığına, o çelişkili ilişkisine bir göz atalım. Ama burada da bir pişmanlık karşılıyor bizi. Ionesco diyor ki, ben bu yüzden edebi maceramı kaçırdım. Neden böyle düşünüyor? Çünkü eserlerini fazla kişisel, fazla politik dertlerle doldurduğunu hissediyor. Halbuki ona göre sanat bu dünyevi dertlerin ötesinde, daha saf, daha aşkın, adeta karşılıksız bir güzellik yaratmalıydı. Yine de tam da bu noktada sanata dair bir umut ışığı beliriyor. Şöyle bir benzetme yapıyor. Gerçek sanat tıpkı eski Yunan tapınakları gibidir. O tapınakları inşa edenlerin dini, inançları çoktan yok olup gitti. Ama o muhteşem yapılar hala ayakta. Neden? Çünkü artık bir ideolojiyi değil, saf güzelliği temsil ediyorlar. Zamanın ve inançların ötesinde başka bir gerçekliğe işaret ediyorlar.
Ve işte şu cümle, sanata bakışını harika bir şekilde özetliyor. Sanat bize hayatın ötesindeki hayata, boşluğun ötesine açılan kapıyı aralar. Yani Ionesco için sanatın görevi bize hazır cevaplar sunmak değil. Tam tersi, varoluşumuzla ilgili o temel, o rahatsız edici soruları daha da kurcalamak, daha da derinleştirmek. Boşluğa bakıp korkmak yerine o boşluğun ötesine bir kapı aralamak. Peki tüm bu sorgulamaların, bu arayışların sonunda Ionesco nereye varıyor? Elinde ne kalıyor? İşte kendi sözleriyle o yalın gerçek. Sadece üç şeyden eminim. Doğdum, hala varım ve öleceğim. Bu kadar. Bütün o karmaşık felsefenin sonunda ulaştığı yer bu üç çıplak gerçek. Bu bir pes ediş değil, çözümsüzlüğün ta kendisini kabulleniş aslında.
Ve bu da bizi en temel soruya getiriyor. Ionesco'nun bu kişisel mücadelesi aslında bugün hepimizin içinde bulunduğu durumu anlatmıyor mu? Yani o büyük anlatılar, büyük inanç sistemleri bir bir çöktüğünde insan neye tutunur? İşte bu soruyu size bırakıyorum. Bu tarz derinlemesine analizleri faydalı buluyorsanız Kitap Felsefe'ye abone olmayı lütfen unutmayın. İzlediğiniz için çok teşekkürler.